Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Bugün değişik bir videoyla birlikteyim sizlerle. Hem ufak bir bilgilendirme videosu gibi olacak. Hem de standartlarımızın dışında, yani salı, cuma, cumartesinin dışında bir video geliyor. Perşembe akşamı şu anda. Çünkü dediğim gibi bir bilgilendirme videosu. Pazar günü, yani yirmi dört Mart Pazar günü Pet Fuar'a gidiyorum. Neredeydi? İzmir Bayraklı'da Tepekule Kongre ve Fuar Merkezi olarak geçiyor. Ee, gitmişken yol üstünde, işte artık ne olur yol üstünde, Çine, Aydın, işte İzmir'in içindeki arkadaşlar veya o özellikle fuar merkezine gelebilecek arkadaşlar, ee, balık ihtiyaçları varsa, balık isteyen arkadaşlar varsa yardımcı olayım, gelirken getireyim diye böyle bir bilgilendirme videosu çekeyim istedim. Hem neler var neler yok, neler getirebilirim arkadaşlara, neleri paylaşabilirim sizlerle. Onları bir göstereyim istedim detaylıca. Hemen en baştan başlayalım. Burada L D A düz kuyruk e, yavrularımız var. üç dört santim aralığında. Bu arada bunların tüllerinden maalesef şu anda veremiyorum. Sadece düzlerinden paylaşabiliyorum. Tülleri çünkü ilk parti yavru bunları. Onları kendime ayıracağım. Ee, tekrardan damızlık yapacağız. Gördüğünüz gibi L D A düz kuyruk yavrularımız bu şekilde. Şimdi sırayla gidelim. Hepsini tek tek bir göstereyim. Şurada da biraz L D A'mız var. Arkaya kaçıyor kendisi. Tül mü bu? Tam seçemiyorum ama sanırım bu tül. Bu arkadaş değil. Damızlığımız içeride yumurtlayan yavru aldığımız erkek de büyük ihtimalle. Bu da dişimiz. L D A dişimiz. Tam şeyin üstünde siyah tülümüz var. Isıtıcının üstünde. Onu da hazır kameraya yakalamışken gösterelim. Bunlardan birkaç tane daha var siyah tüllerden. Ee, ama ayrıca göstereyim. Şurada biraz daha L D A olması lazımdı. Ee, tabii vatoz bulmak. Aynı zamanda işte L yüz kırk dört düz kuyruklar da var burada. Bunları da gösterelim. Tek tek gösteremeyeceğim sanırım. Kameraya yakaladıklarımı göstereyim ben size. Şurada damızlık altı bir L yüz kırk dört tül dişimiz var. Tüllerin boyutlarını maşallah çok da güzel gösterdi şu anda kendini özellikle. Güzel oldu bu. Damızlık altı bir dişimiz L yüz kırk dört.
Bol miktarda L yüz kırk dört düz kuyruğumuz var. üç dört santim aralığında. Gene şöyle arkada bakın, hem siyah cücelerimiz klasik, hem e, damızlık altı bir erkek geliyor. Bıyıkları yeni yeni çıkmaya başlamış. Ha, şurada bir tane L D A yakaladım. Sıramızı karıştırmayalım. Buradan devam ettiğimizde e, bu arada <clears throat> half şey half blue diyorum. Red tail çok fazla yok arkadaşlar elimde. Çok fazla yok derken yani büyük damızlık boyda fazla yok ama küçük boyutlarda bir miktar elimde var. Yani ilk doğumlarını yapacak balıklar. Bir ay içinde falan ilk doğumlarını yapacaklar. Şu erkekler değil de ee, bu akvaryumdakiler de çok küçük gerçi de. Ben başka bir akvaryumda denk gelince göstereyim size. Yani damızlık değil, damızlık adayı olan dişi ve erkeklerden, red tail'lerden de yardımcı olabilirim. Ha, şuralarda varlar, göstereyim. Şu boyutlar dediğim gibi daha ilk doğumlarını yeni yapacak balıklar. Red tail'leri bu şekilde yardımcı olabilirim. Burada artık damızlık boya yaklaşmış bir L yüz kırk dört tül erkeğimiz. Ve gene damızlık siyah tül dişimiz. Biraz gösterdik açtı. Ve koi lepisteslerimiz. Bunlar da genç damızlıklar, ilk doğumlarını yapmış veya yapmak üzere olan koilerimiz. Bunların şöyle hemen tam damızlıklarını göstereyim. Bunlardan maalesef veremeyeceğim ama tam damızlık boylarını görün diye çekiyorum. Dediğim gibi verebileceğim boylar genç damızlıklar. İlk doğumlarını yapmış veya yapmak üzere olanlar dediğim gibi. Sonra yine aynı şekilde albino fürdetlerin genç damızlıkları, ilk doğumlarını yapmış veya yapmak üzere olanlar. Mesela bu akvaryumdan veririm zaten. Ee, burada ilk doğumlar gerçekleşti. Bir yerlerde yavrular vardır ama özellikle şu şeyin içinde yavrular vardı. Fakat şu anda görünürde yoklar. Hemen L D A erkeğimize çıktı. Bu satılık değil ama damızlıklarını gösterme açısından L D A düzlerin çekiyorum. Yine buradan genç damızlık hem erkek hem dişlerden yardımcı olabilirim. Burada büyük ihtimalle genelde tam damızlıklar, gene görmeniz açısından.
L yüz kırk dört düz kuyruklar. Tül kuyruklar. Şimdi bunların daha kalabalık olduğu akvaryumlar var. Orada daha detaylı göstereyim L yüz kırk dörtleri. Gene siyah cüceler. Burada birkaç adet tül olması lazım. Şurada bir tane tül, siyah tül var. Burada da gene genç damızlık albino fulletlerimiz var. Evet, çok fazla olan akvaryumlardan bir tanesi L yüz kırk dörtlere. Hem tül kuyruk hem düz kuyruklar bol miktarda mevcut. Burada da tam damızlık albino fulletlerimiz var. Şöyle sıradan devam edelim. Evet, asıl olayın geldiği yer Süper Red vatozlarımız, hem düz kuyruk hem tül kuyruklar bol miktarda mevcut. Şöyle detaylıca çekelim onları. Şu mesela tül olan bir arkadaş. Düz kardeşleri de burada. Bunların hem tüllerinden hem düzlerinden yardımcı olabiliriz. Hepsi kıpır kıpır balıkların, gördüğünüz gibi. Hemen süper redlerin ben damızlıklarını da göstereyim size. Şurada bir tane dişimiz var. Erkeğimiz yerlemeye devam ediyor. Yavruları var, yeni küçük yavruları var burada. Tüllerini görüyorsunuz. Şurada bir takım daha olacaktı. Eğer dışarıdalarsa. Dışarıda olan şu, dişimiz var şurada. Erkeğimiz de küpün içinde gene kuyruğunu gösteriyor. Ve burada da bol miktarda gene yavrumuz var. Süper red tüller ve düzler. İsteyen arkadaşlara yardımcı olabiliriz. Hemen Galaxy Metal Lepisteslerimize bakalım. Bunlardan da gene aynı şekilde ilk doğumlarını yapmış genç damızlık arkadaşlardan temin edebiliriz. Şöyle şu akvaryumda genelde onlar da buradan göstereyim. Hazır gelecek balıklardan Galaxy Metallerin hem dişleri hem erkekleri hareketli. Dediğim gibi dişleri özellikle ilk doğumlarını yapmış dişlerden olacak. Gene Galaxy Metallerimiz burada mevcut. Burası da Galaxy Metallerle dolu.
Maşallah kıpır kıpırlar. Şöyle Red Tail'lerin güzel damızlıklarından göstereyim. Bunlardan veremem ama balıkların damızlıklarını da görmüş olun. Dediğim gibi bunların maalesef şimdilik ilk doğumlarını yeni yapacak arkadaşlardan verebilirim. Çünkü çok fazla yok elimde maalesef Red Tail'ler azaldı. Bunları biraz kendimize üretmemiz lazım. Şöyle en azından gördüğünüz gibi kulakları çıkmaya başlamış erkeklerden veririm zaten. Dişiler de gene renklenmeye başlayanlardan olur. Şöyle siyah cücelerimiz gene. Bu siyah cüceleri de bitirdikten sonra artık siyah cücelerimiz kalmayacak. Damızlıklarımızı hepsini verdik zaten. Şöyle L D A'lar. Bir tek siyah tül var birkaç tane elimde. Eğer isteyen arkadaşlar olursa onları da vereceğim ama onları da şimdilik hep L yüz kırk dört ee, tül erkeklerle yan yana koydum. Eğer yavru alabilirsek L D A çıksın diye. Hatta bu akvaryumda da bir tane siyah tül olması lazım. Şu alttakidir büyük ihtimalle. Baya tam damızlık bir siyah tülümüz var. Küplerin içinde ve dışarıda bol miktarda damızlık, damızlık altı L yüz kırk dörtleri görebilirsiniz. Gene damızlık bir L yüz kırk dört erkeğimiz. Bu verebileceklerimden değil, kendim ayırdıklarım ama göstermek için çekiyorum size sadece. Dediğim gibi süper redlerden, bunlardan yardımcı olabilirim. Tüllerden ve düzlerden. Burada da gene verebileceğim damızlık altı dişimiz L yüz kırk dört. Bu arkadaş neymiş? Bu da damızlık bir diş. Yok, erkekmiş. Bu damızlık erkek. Tül kuyruk. Şurada bir tanesi daha çıkıp geliyor. Burada yavru aldığım bir dişim var. Yavrular hatta burada. Şu anda yumurta toplu değil ama o dişiyi de verebilirim isteyen olursa. Onun dışında burada da bir tane siyah tülümüz var. Tam öyle kamufle olmuş ama heh, hareketlendi, kendini gösterdi. Siyah tül tam damızlık dişimiz. Ve asıl L yüz kırk dört kolonisinin olduğu yer. Tüller, düzler. Hem mavi gözler hem albinolar var burada. Şöyle birkaç tane çekebilirsem. Albino L yüz kırk dörtler de var.
Şu arkada var mesela bir tane, bakın hop, fırt diye kaçtı, korkuttuk ama. Şurada mesela albino. Hem albino düz L yüz kırk dört hem albino tül L yüz kırk dörtler piyasada biraz az bulunan nadir balıklar. Şurada bir tane daha albino var. Kaçıyor ama ortalığı tozu dumana katlar. Ha, şu da albino. L yüz kırk dört çok daha bol bulunabiliyor ama bakın iki albino yan yana geldi. Dediğim gibi bunların tülleri ve düzleri mevcut. Şöyle yine red tail damızlıklarımız. Dediğim gibi az miktarda var elimizde. O yüzden bunların kulakları renklenmeye başlamış ilk doğumlarını yapacak dişilerden yardımcı olabiliriz. Yine bir L yüz kırk dört akvaryumu bol miktarda yavruyla birlikte istendiği takdirde en güzellerinden seçerekten yardımcı olabilirim. Şöyle geliyoruz. Burası da red tail'lar gene. Burada da mesela ilk doğumlarını yapacak küçük dişilerimiz var. Bunlardan verebilirim. Büyük tam damızlık zaten birer ikişer tane var her akvaryumda. Dediğim gibi onlar maalesef kendime ayırdıklarımdan üretmek için, çoğaltmak için elimizde kalması gerekiyor. Gene L yüz kırk dörtler, düzler, tüller, albinolar, mavi gözler. Bakın bir tane daha albino var burada. Ve bu akvaryumda şeyler var. Half blue lepisesler. Bunlar da ilk doğumlarını yapmış genç damızlıklar, erkekler. Şurada daha çoklar. Bunlardan da yardımcı olabilirim. Half blue'larımız. Burada da albino L yüz kırk dört. Hem düzler hem tüller var. Bunlar damızlık altı tüller, albinolar. Kendi ilk yavrularından. Erkeğimiz bu. Dişimiz de bu. Bunun dışında atladığımız, heh, atladığımız şeyler var. Süper red düz kuyruk tam damızlıklar var arkadaşlar. Erkek şu anda küpün içinde. Burada bir çift var. Bir dişi bir erkek var. Şu akvaryumda da bir erkek iki dişi var. Dişiler gördüğünüz gibi yumurta dolu. Nasıl istenirse toplamda beş adet balık var. Bir çift mi, bire iki mi o oranda verebilirim.
Bu da aklınızda olsun. Göstermeyi unuttuğumda başka bir yer yok sanırım. Şöyle L yüz kırk dörtleri tekrardan göstereyim. Tülleri, formlarını detaylıca görün. Görerek alamasanız da genel anlamda formlarını göstermeye çalışıyorum sizlere balıkların. Süper redler gene aynı şekilde. Şurası daha kalabalık. Süper red düzler ve tüller. Bütün lepistes türlerimizi gösterdik. Vatozlarımızı gösterdik. Zaten vatoz ve lepistes dışında bir şey yok. Evet, benim elimdekiler bunlar. E, detaylar için Facebook veya Instagram'dan benimle iletişime geçebilirsiniz. Oradan nasıl teslim alacağınızı, nereden teslim alacağınızı, neler istediğinizi görüşebiliriz. Şimdilik benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.